Kuruluş Osman'ın yüz seksen beşinci bölümünden sonra yüz seksen altıncı bölüm merakla beklenmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Komutan Urugan'ın ölümünden sonra sıra kimde? Hangi karakter kadroya veda edecek? Bala Hatun ve Osman Bey kızları Halime'ye kavuşacaklar mı? Yusuf Bey ve Fatma Hatun arasında evlilik yaşanacak mı? Altuga Müslüman olacak mı? Kadroya dahil edilecek yeni Bizans karakterler. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölüm ve önümüzdeki bölümlerde dizideki aksiyon sahnelerini artırmak için sürekli Osman Bey ve Moğollar arasında önemli savaşlar yaşanacaktır. yüz seksen beşinci bölümde Komutan Urugan kadroya veda etmişti. Çoğu izleyici kadroya hangi karakterlerin veda etmeye devam edeceklerini oldukça merak etmektedirler. Osman Bey Urugan'ı öldürdükten sonra Kayı Obası'nı ve tüm mülklerini almaya çok yaklaştı. Tahminlerimize göre en geç iki bölüm içinde de İlbay Bey ve Begüm Hatun ölerek kadroya veda edebilirler. Önümüzdeki üç ya da dört bölüm için Esenbike'nin tekrardan geldiği topraklara geri döneceğini düşünmekteyiz. Yani Esenbike karakterinin dizide ölerek değil de farklı şekilde kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de kadroya yeni beylikler dahil edileceklerdir. Şu anda Osman Bey'in cephesi oldukça güçsüz durumdadır. Bundan ötürü kadroya yeni yeni karakterlerin dahil olması gerekmektedir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Son üç bölümdür Bala Hatun kızının kim olduğunu öğrenmek için Sofya'ya karşı önemli hamlelerde bulunmaktadır. yüz seksen beşinci bölümün son sahnesinde Bala Hatun'un kızının Poena adında olduğunu öğrendi. Yüksek ihtimalle yeni bölümde Bala Hatun ve Osman Bey kızlarının kim olduğunu öğreneceklerdir. Ve bunu öğrendikten sonra Sofya'nın gizlice Kayı Obası'na girmeye çalışacağını ve Poena yani Halime'yi kaçırmaya çalışacağını düşünmekteyiz. Fakat Sofya karakterinin de ölümü baya yaklaştı. Önümüzdeki üç bölüm içinde de Sofya'nın ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Zaten Halime senaryosu oldukça uzatıldı ve seyirciler bu senaryodan oldukça sıkılmış durumdadırlar. Yeni bölümde bu senaryonun tamamen biteceğini ve çok yakın zaman içinde de Sofya'nın ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz.
Sofya'yı da muhtemelen Bala Hatun öldürecektir. Ayrıca Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de kadrodan peş peşe vedalar yaşanılacak olsa da Cerkutay Bey karakterinin de bu vedaların içinde yer alacağını ve Cerkutay Bey karakterine hayat veren başarılı oyuncu Çağrı Şensoy'un kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın sezon başlarında Yusuf Bey ve Saruca Bey Fatma Hatun'la evlenmek istemekteydiler. Fakat Fatma Hatun her iki karakterle de evlenmek istememekteydi. Saruca Bey öldükten sonra Yusuf Bey ve Fatma Hatun arasında aşk senaryosu yazılmaya devam edilmekte. Önümüzdeki bölümlerde Yusuf Bey ve Fatma Hatun arasında evliliğin yaşanacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde tahminlerimize göre Holofira Hatun Müslüman olacaktır. Ve Holofira Hatun Müslüman olduktan sonra Nilüfer Hatun adını alacaktır. Sezon sonlarına doğru da Nilüfer Hatun ve Orhan Bey'in bir erkek veliahtlarının doğacağını düşünmekteyiz. Zaten çoğu izleyiciler uzun süredir merakla Holofira Hatun'un Müslüman olmasını beklemekteydiler. Ve sonunda yeni bölümde Holofira Hatun'un Müslüman olacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. yüz seksen beşinci bölümde Komutan Urgan ölerek kadroya veda etmişti. Fakat Cerkutay Bey'in kardeşi Altuga ölmemişti. Altuga'nın da önümüzdeki bölümlerde Müslüman olacağını ve tamamen Osman Beylerin safına geçeceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Sofya ölerek kadroya veda ettikten sonra ve kadrodan yaşanacak vedalardan sonra Moğollar tamamen kadroya veda edeceklerdir. Ve önümüzdeki birkaç bölüm içinde de kadroya yeni Bizans tekfuru ile Bizans komutanı karakterleri dahil olacaklardır. Ve daha sonrasında Osman Bey'in hedefi Bursa civarındaki kaleleri fethetmek olacaktır. Yapılan açıklamalara göre son anda bir sorun çıkmaması halinde Kuruluş Osman'ın bu sezonu yüz doksan dördüncü bölümde bitecektir. Ve bundan ötürü önümüzdeki bölümlerde kadroya yeni Bizans karakterlerin dahil olması gerekmektedir. Ve yüksek ihtimalle sezon sonuna kadar Osman Bey Bursa civarındaki kaleleri fethetmeye devam edecektir. Ve sezon finalinde de Osman Bey'in Bursa'yı kuşatacağını fakat Bursa fethinin sezon sonunda da yaşanılmayacağını düşünmekteyiz. Merakla beklenen Bursa fethinin Kuruluş Osman'ın yedinci sezonunda Orhan Bey tarafından gerçekleştireceğini düşünüyoruz. Ayrıca Kuruluş Osman'ın bu sezonu bittikten sonra dizinin devamı niteliğinde başlayacak olan yedinci sezonda da kadroya yeni yeni karakterler dahil edileceklerdir. Çoğu izleyici Kuruluş Osman'ın bu sezonda tamamen biteceğini ve dizinin devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında yeni bir dizinin başlamasını beklemekteydiler.
Fakat yapılan açıklamalara göre Kuruluş Osman'ın yedinci sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Ve bizim tahminlerimize göre yedinci sezonda kadro değişebilir. Kadroya yeni sezonda önemli karakterler dahil olacaklardır. Sizce kadroya hangi karakterlerin dahil olması gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çoğu izleyici Malhun Hatun karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmasını beklemektedirler. Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy verdiği bir röportajda Kuruluş Osman'a dahil olmak istemediğini belirtmiştir. Önümüzdeki bölümlerde Malhun Hatun'un kadroya dahil olması halinde Malhun Hatun karakterine farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Ayrıca Turgut Bey karakterinin de tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması beklenmektedir. Şu anda Turgut Bey karakterinin Kuruluş Osman kadrosuna dahil olma durumu yoktur. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.